Değerli arkadaşlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hep bana soruyorlardı deniz manzaralı, deniz manzaralı, denize yakın, denize yakın diye. 4 dönüm 437 metre kare Marmara Denizi'ne, suyun dalgaların sesini de duyabilirsiniz. Yerimiz eğimli, teraslama olmuş hafiften. Resmi kadastrol yolu var. Onu söyleyeyim. Emsallerini de gösterebilirim. Teraslama olmuş. Resmi kadastro yolu var. Yerimiz biraz eğim ama sonuç itibariyle yazlıkçısınız. Bölgede yerlerin çoğu, tamamı aynı kavramda. Buradan da denizi zaten net bir şekilde görüyorsunuz. Yerlerimiz şöyle tekrardan ben size geniş çaplı göstereceğim. Yerimiz bu teraslı bölgeden ta alt kısma kadar gidebiliyor. Gidiyor daha doğrusu, gidebiliyor dediğime bakmayın. 4 dönüm 437 metre kare. Resmi kadastro yolu var. Şöyle ilerleyelim. Burası kadastro yol. Şöyle yani bu bölgede bayağı böyle bir yazlıkçılar akın etmeye başladı. Biz de böyle videoları çekmeye başlayınca popülarite biraz yükselmeye başladı buraların. Ama hani gerçekten işte Marmara Denizi, Marmara Denizi, deniz manzarası ve uzaktan 30 kilometreden deniz manzarası var deniliyordu. Alın size deniz manzarası. Gerçekten hani bu yerler favkulade güzel. İşte deniz burası da açık zaten, bu şu an gezindiğim yerlerde tapusuz alan, boş alan. Onu net bir dille söyleyeyim. Bakın. İşte efendim deniz. Yani hep deniz soruyorlar. Deniz deniz diye. Marmara Denizi. Bugün hava biraz şeyli, sisli.
Ama eşsiz doğa, eşsiz deniz. Yerinize doğru da götüreyim sizi. 4 dönüm 437 metrekare olan hemen yere de hemen böyle şuradan yapayım. Geçeyim. Bakın hemen buralara tapu yok zaten. Tapusuz. Yerimiz de burası. Bu şekilde. Yani gerçekten burası böyle dalgaların sesi. Böyle sessiz kuş sesleriyle birlikte suyun dalga sesiyle de çok güzel uyanır ya. Velicim burada böyle kuş sesleriyle, dalga sesleriyle çok güzel uyku olur değil mi?
Aynen.
Yani ben öyle düşündüm.
Bak abi olmaz diye bir şey yok. Karşı tarafta istersen abilerin yanına da gidelim.
Ne?
Yeni bina yapıyorlar.
Nerede?
Karşıda.
Yok tamam, izleyicilerim anladı olayı.
Anladın mı? Ya
Hepsi oluyor, hepsi sıkıntı yok. Yani buraya bak, orada da emsallerini de gösterelim.
olmaz diye hiçbir şey yok. Bak abi çalışmalar.
Bak. Değil mi?
Şu anda çalışmalar var abi.
Evet. Bakın komşumuz almış. Burayı işliyor. Olmaz diye bir şey yok Velicim. Değil mi? Şuradan şöyle denizde şey yapalım. Baksana. Güzel ya. Marmara. Bugün biraz sis var değil mi havada?
Evet. Akşamüstü saat 5-6'dan sonra yağışlı diyor.
Öyle mi?
Aynen.
Yaz gözüküyor diyorsun yani.
Evet.
Bir de sen tarif et. Olmadı. Ben mi tarif edeyim? Al kamerayı, ben tarif edeyim. Kaç metrekareydi burası Veli? Biliyor musun? Soralım bakalım Veli'ye. He? Veli abi.
Efendim?
Kaç metrekareydi burası?
Abi konumuna bakamadım.
4 dönüm. 437 metrekare. 0532 067 09 39 telefon numaralarımız. Yerimiz bu şekilde. Eğim var ama yani sonuç itibariyle yapmak istedikten sonra çok güzel buraya böyle bir yazlık yapılır. Bir prefabrik koyarsınız, bir konteyner koyarsınız. Hafta sonlarınızı çok güzel değerlendirebilirsiniz. Şu bölgeye de böyle yol var, sıkıntı yok. Oraya da mesela orada denizin kenarında böyle çok güzel bir balık ızgara, mangal yapabilirsiniz diye. Ben öyle düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Veli?
Aynen. Abi zaten alt tarafa yapmışlar. Piknik alanına benziyor. Bak oraya elektrik getirmişler. Tarafa falan koyulmuş. Anladım herhalde tahminim yaz sezonunda getirirler. Kış sezonunda kaldırmışlar.
Öyle mi?
Evet. Gidip görmek lazım. Çünkü oralara köylüler yapmış olabilir.
Gene offside yaptım Veli ya.
Abim bak trafanın olduğu yeri göster abilere.
Abi şimdi abilere göstersen gidip görmek lazım diyor. Adam burayı izliyor, ondan sonra gidin diyor, bakın diyor oraya diyor.
Gidelim. Tamam gidelim görelim.
Geleceğim bakacağım sonra.
Gidelim şu anda gidelim gidip görelim abi.
Abi o tarafa ne tarafası biliyor musun?
Hı hı.
O şantiye liman tarafasıdır o.
Bilmiyorum. Öyle mi?
Değil mi?
Bilmiyorum abi, orada baksana binalar yapmaya çalışılmış, yapılmış yani.
Tamam, oraya bir yatırım yapılmış, evet.
Evet, oraya bir yatırım.
Yazlık yer yapılmış. Tamam, elektrik var orada. O zaman burası da elektrik alır.
Aynen.
Alabilir yani, sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Evet. Evet orada elektrik alınmış oraya. Elektrik gelmiş. Tabii ya. Buraya da alınıyor ya. Onu da araştıralım. Elektrik alınabiliyor buraya.
Tamam.
Aynen. Al ben veda edeyim mi? Uf, elim ağrıdı ya. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. 4 dönüm 437 metrekare. Resmi kadastro yolu olan bir yer. Fiyatını açıklama bölümüne yazacağım. Yerimiz eğimli ama terası bu bölgenin tamamı hani eğim olasılığı var. Az önce de gördüm. Hep bölgede ufak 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 yapılanmaya gidiliyor. Kimisi prefabriktir, konteynerdir, ağaçtır, küçük evdir falan falan koyuyorlar. Burası bağımsız, kendine özgür de yol var. Diğer yerlerimiz de zaten hani yola ya bir parsel ya da yan tarafları komple boş boş yerden geçiliyor. Bütün bölge bu şekilde kurulu zaten. Ama buranın değişik bir özelliği bağımsız yol olması. Resmi kadastro yolu olması. 0532 067 09 39 numaralarından ben Şenol. Yaklaşık bir 10 dakika kadar beni izlediniz. Hakkımız geçmiştir Veli ile. Haklarınızı helal ediniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.